Ocakta yemeğim var. Kuru fasulye yaptım bugün. Kar yağışı da böyle devam ediyor. Acayip şiddetlendi yani anlayacağınız. Gargi'nin kanalından herkese merhaba. Bugün sevimli dostlarla e, Tommy, Reşo ve Bozo ile beraber yürüyüşteyiz. Yanımızda emniyet için tüfeğimizi aldık. E, kurt olur, başka vahşi hayvanlar olabilir. Biz onlara bir şey yapmadığımız sürece onlar tabii ki bize bir şey yapmayacak. Ancak her ihtimale karşı kendimizi güvene almaya gayret ediyoruz. Köpeklerimize kurt saldırıları olabilir. Herhangi bir te- tehlikeden ee, savunmak için yanımızda bulunduruyoruz. Şu anda köyümüz. Evet, yoğun kar yağışı devam ediyor. Şu anda Nalaran gözükmüyor artık. Bayağı kar yağışı hızlandırdı, şiddetini arttırdı. Köpekler de havlıyor galiba, domuz diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Bakalım hele ne çıkacak. Şu anda görünürde bir şey yok ama bakalım. Arılarımızı da bu şekilde kışlattık. Hayırlısıyla içini dışını inşallah iyi izole ettik ama bakalım. İnşallah önümüzdeki sezon bereketli olur. Raşo ve kardeşi Bozo bir buçuk aylık olmak üzereler.
Bu da Bozo. Ha, şu an evet, herkese merhaba. Hikmet abiyle beraber yokuşu tırmanmaya çalışıyoruz. Hikmet abi zincirle çıkabileceğimize karar verdi. Zinciri değiştirdi. Değiştirdiği esnada büyük bir deprem oldu. üç saniye kadar galiba sürdü. Şu gördüğümüz dağlar yerinden oynadı. Şu anda yokuşu tırmanmaya çalışıyoruz. İçimizde bir tedirginlik var. Dışarıda ilk defa depreme yakalandık.
Hay ya.
Hayırlısı olsun. Evet, yola çıkıyoruz. Hay.
Arka kapıyı kapatın.
Tamam.
Kapanmadı.
Cemal abi. Dur, kapanmamış. Dur bir dakika.
Kapanmadı.
Kapandı ya. Kapıyı kırdıracaksın bize.
Kapanmış taşı alacağız.
Ta
Yok yok gel.
Gerek yok.
Yine bin abi.
Ama bu öyle yukarı çıkmaz, aşağı inmemiz lazım gene.